Merhaba arkadaşlar, ben bugün size Team Monster'a katılmak için Team Monster'a katılacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, Team Monster biliyorsunuz. Göstereceğim şimdi. Bilmeyenleriniz de varsa. Team Monster arkadaşlar. Kuruculara bakın, Oyun TR biliyorsunuz zaten. Onların Android kanalları, video kanalı Game World. Oyun TR'de 45 bin abonelik kanalı. Kurucular bunlar burada, bakın arkadaşlar, Android var mesela. Sword Gaming oyun saati var. Ben sadece buradan Android'u biliyorum. Oyun TR Bay Cemi var, aynen Bay Cemi. Serkan C var. İşte. Şimdi benim kanalıma bakalım bir. Bakalım. 154 aboneyim arkadaşlar. Bizim böyle. Onların da o videosuna bakalım, Team Monster. Nerede o videosu? Kanal tanıtım videosu işte. Team Monster açıldı. 106 like falan gelmiş, iyi. Burada işte 100 abone, düzenli bir kanalız. Team'in tanıtım videosunu çekiyorum. Bu videodan sonra da başvuru formunu dolduracağım video yükledikten sonra. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese güle güle.